Buyurun bacıcanlar. Odun ateşinde balık. Balık yiyelim gelin. Can dostlarım. Icık yağmur yağdı, ıcık güneş açtı. Herkese selamun aleyküm. Nasılsınız can dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız Samyeli gibi geldiler, geçtiler, gittiler. Durmuşgil vardı. 3-4 saat çocuklarım geldi. Uğradılar. Ondan sonra tekrar gittiler.
Beyza mamasını aldı ya şey çocuklara.
Nerede?
Yukarıda ha tamam aldı.
He. Biraz işleri vardı Durmuşgil'in can dostlarım. Geldiler. 2-3 saat kaldılar. Ondan sonra Aksaray'da biraz işleri var. O işlerini de hallettiler mi? Kayınvalidesiyle uğrayacaklar. Oradan gece geri tekrar devam edecekler. Bugün torunum geldi. Motorundan gezdi.
Nasıl tatlı olmuş ama Sevil.
Ondan sonra biraz bir şeyler koyduk. Gittiler bakalım.
Kumlu tur attırdım.
Kaan Ayhan'ımız kocaman olmuş. He?
Kumlu tur attırdım.
Çarşı meydanını gezdi geldi. Armin de arkalarından ama Armin sana kustu. Haberin yok.
Uçtu mu?
Det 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 diyor, sen onunla gittin ya.
İdare şart.
Hep öyle değil mi zaten?
Ha böyle.
<laughs>
Birini gördüm birini olacağım, birini gördüm birini olacağım.
O benim kitabımda değil anneciğim.
Öyle mi?
O başkalarına mensup. Birini görünce birine hoşaf soğutma. Birini görünce birine hoşaf soğutma. O bende yok. Benim evlatlarım eşit. Oğlan, kız, gelin fark etmez. Torunlarım da eşit. Oğlanlarım, gelinim, kızlarım da eşit. Biri neyse öbürleri de o. Hiç fark etmez.
Can dostları bazıları oğlan kayırır. Ben de öyle bir huy yok. Bilakis ben de kız kayırırım.
Nasıl oldu? Hem ayırt etmem diyorsun hem kız kayırırım diyorsun.
Yok yani ayırdım etmem. Hani bazıları oğlan çocuğuna tapar ya. Aman oğlum, aman oğlum, aman oğlum. Kızlar hep ikinci planda olur. Bende de o yok. Bende de o yok bacı canlar. Evlatlarım eşit. Ama gurbetin gözü kör olsun. Gurbetin gözü kör olsun. Ama ne öreceğim?
Herkes doyduğu yere.
Aynen öyle. Herkes doyduğu yerde. Bizler de çok gezdik. Yıllarca biz de gurbet çiğnedik. 17 yıl ben de gurbetteydim. Onları yolculadık. Ben de dünden temizlediğim balığı koymadıydım. Balık kızartacaktım. Fulya dedi ben yemem. Onlar da balığı zaten sevmez. Onlar da yemedi. Onlar başka bir şey yedi. Biz de Ayhan kardeşimizle ikimiz balık yiyor. İyi.
Bana da zaten yasak.
Balık mı? Ben mi yiyeceğim hep? Hep ben mi yiyeceğim?
Salata yerim.
Gelin o zaman bacıcanlar hep beraber yiyelim. Artık kayısıyı çırpabiliriz. İki de iri iri domates, biber, şiş şaklayayım, soğan. Yaşlı kadının işi bu kadar olur. Durmuş ki eşik ekmek getirmiş. Isparta'ya özel eşik ekmeğimiz. O tarafın eşik ekmeği meşhur. Ben de gittiydim, bir sevdim. İki poşet getirmiş. Birini Fulya götürdü. Biri de bize kaldı.
Pişmiş mi?
Can dostlarım, ilerleyen saatlerde görüşelim. Haydi kendinize iyi bakın.
Açtım.
İmani teyzenizin mutfağından herkese selamun aleyküm. Can dostlarım, gelin bakalım İmani teyzenizin çorbası, yani Demirci kasabasının has çorbası nasıl bir şey? Şimdi siyah üzüm kuruttuğumuz kayısı. Bakın. Şöyle tertemiz 2-3 kere yıkadım. Bu da sonu. Suyu durulandı. Ayıkladık. Çöpünü, kırçığını, mırçığını.
Anneanne sen niye tatlı yapmıyorsun ya?
O koy çorbası. Yaşlılar koy çorbası.
Kız anne Ayşe.
Gençler tatlı. Bugün Perşembe pazarına gittim can dostlarım. Malzeme aldım geldim.
Sen bilin Ayşenge vallahi.
Sadece tatlı çorba pişirenin şiisi, mutfak masrafı, daha da fasulyesi. <laughs>
Demek ki Ayşenge küçükken beni de öyle alıştırdıydın.
Ha böyle giydireceğim. Değişiği var mı?
Yok. Öyle dursun.
Armini soydu.
<laughs>
Uykudan uyandı, sıcakladı. Ne diyeceğim?
Ta buralara geleceğimizden haberim yoktu ya, ben şitmedim. Bir şey koymadıydım.
Aşurenin kulfeti. Daha da kayısı almadım.
<laughs>
Nohut fasulye evde 500 milyon lira.
Ver.
Daha bir de nohut fasulye kayısı alsan 700-800 milyon lira tutuyor bacıcanlar.
Acık. Acık değil.
Allah kabul etsin. Eskiden 100 milyona bir sürü üzüm alırdık. Şunu şunu alırdık. Şimdi abo, pazardan koparak gittik aldık geldik. Ne arıyor kuzum? Bu şiir. <clears throat> Kayısıyla üzümü.
Kız Ayşenge anne.
Ey.
Sevil, onu soğan atacağım, o pek pişmiş.
Ey anne. Yo atmayacağım. Suyunu süzdüreyim mıcık üzümün suyunu.
Göstereceğim. Süt.
Ha onu dedim. Nohudundan fasulyeyi çok pişirmiş.
Abu lığ dolmuş.
Annem fasulyeyle nohudunu da pişirmiş. Biz bol nohutlu fasulyeli severik. Bacıcanlar gördünüz mü? Hamur olmuş. Etini de pişirmiş anam. Bu eti de dideceğim içine şimdi.
Kurbanın eti. Eskilerin çorbası.
Dediydim bak nasıl oldu anne.
He.
Karnı olsun.
İşkembe de atarlar da.
Bunun çorbanın özelliği işkembe.
Şöyle biz bunu bahçede dağıtmayacak, çığıracak, kendimiz içivereceğiz. Zaten kaç aile oluyor? Fulya 1, Ayşe 2, ben 3, Ruziye 4, Çeşit yengem 5, annem 6, bir de Urguy anneye 1, 7. Tamam.
Ulan anne kim?
Urguy anne gelmiş ya Fransa'dan.
Hı.
Ben de verdim onu.
Şunu atın da kaynaya dursun şey.
Anam su kaynamadı.
Sevil.
Tatlı anam.
Olsun kardeş şeyde durursun.
Ha şunu mu innelensin?
Ya kapatın ağzını.
Göster. Döküleni göster.
Ağzını kapat.
Bunun bir herifi var Eşref diyecek elle.
Yok mu gitmiş?
Nohut kimin kız?
Nohut kimin?
Kendimizi.
Nereden aldın bu nohutu?
Annem.
Bu tarlamızın nohutu.
Bizim tarlamızın nohutu değil.
Anam vallahi tarlamızın nohutu.
Ayşe kaç.
Ben nohut mu aldım?
Niye iri yadı kız?
Niye iri ya?
Kabarınca iyi olur da.
Kız Ayşe kız niye öyle tutuyorsun çocuğumu?
Ebeğin göster bir şeysin dolmasını neyin. Ekmek sulamış, dolma doldurmuş.
Diyorlardı saltaktan dolma mı olur diye. Aha bakın.
Ha göster. Var mı anne?
Var.
Benimki hep salatalık olur.
Dünya bir boya kovası koydum.
Ben sevmem ki.
Dur işte ya.
Yani sizin salatalığınız niye birer kova çıkıyor da benimki tek 5-6 çıkıyor?
İki kova. Senin salatalığın yok mu?
Var. Daha tek iki turşu kurdum.
Hı. İyi olmuş artık.
Can dostlarım salatalık dolması.
Hamle mi yedirdin?
Yedim. He. Ben bir kova şora verdim. Bir kova dünden önceki gün bir tarafa verdim. Bir boya kovası oydum. 10 kiloluk bidon, 2-5 kiloluk turşu kurdum. Daha da üstünden yinen hariç.
İyi maşallah. Ben de daha iki bidon kurdum tek.
Kuzum balığını yerim senin. Bakan balıklı gözlerini yerim.
Şöyle, şöyle tutayım da elime gelsin. <laughs>
Gayrı Fulya'yla alimin gurbet kuşu. Teyzeleri. <laughs>
Eyvallah.
Eyvallah.
Ayşe diyor ya yine şey misin bize diye.
Bize kaldın diyor.
Kurtulmadık gittik senden.
Kurtulamadınız mı benden? Kurtulamazsınız canım.
Pavlin elinde bir çirkin.
Ha.
Vallahi.
Neden?
Sonra.
Karnım mı? Yüzüm?
Bilmiyorum.
Şey gibi parlak değil yüzün.
Emin misin?
Armin gibi.
Armine nasıl parlıyordu yüzüm Ayşenge?
Armin de çok parlardı yüzün de bunda parlak değil.
Bu değiş gitti.
Aslında Armin'de kot olur, çirkin olur diye.
İşte he.
Kız diller hiç alakası yok.
He.
Ne diller bak, kız da diller çirkinleşir, oğlan da güzelleşir diller.
Hiç alakası yok vallahi.
Bence hiç alakası yok.
Vallahi ası burada bunda bozuldu cildim.
İlerleyen saatlerde karıştırırken görüşürük.
İşte.
Elini çek kızım. Dur şöyle bir göstereyim. Getir Fulya. Can dostlarım şöyle. Şöyle bulguru, kayısısı. Heh.
Anneanneme bak ne oluyor.
He. Şöyle.
Demesi çok oldu herhalde.
Kız niye çok olsun anca? Aha vallahi anca.
Gördünüz mü bacıcanlar?
Ben de hani hep demek ki hep tane olmaz.
Bakın. Bu Demirci koyun çok çok yaşlarımızın pişirdiği çorba. Bunu sütüne pişirenler de var.
Ben sütünü istemiyorum. Dur öpeceğim. Buna yüzde mi olacak?
He, salçalı, naneli. Gördünüz mü bacıcanlar? Gari bunu da öğrendim. Hı.
Ağzına kapatın bu kaynasın.
Bir taşım kaynadı mı tamam. Yüzünü yapalım şu yandan bir yandan.
Anne arkanda Armin var.
Tamam.
Anne arkanda Armin var.
Kapat. He. Ha, şimdi sosu.
Tamam zaten.
Yeter.
Tek eksik salça
He. Yemek biberi yok mu?
Var da yakmalıyım diye. Salça.
Serhat mı? Fulya mı?
Kulle balkonda ya.
Yeter mi?
Yeter. Nanesini de at.
Biberini attın mı?
Attı. Bu da nanesi. Güzelce.
Daha kolay ona aşağıya koydu da
Allah kabul etsin. Cümle geçmişlerimizin canına değsin. Babam tatlısını çok severdi.
Ben pişirdim.
Ama annem hasta değildi.
Tatlıyı da sen pişir.
Buna şey yaptı.
Anneniz eriniyor yavrum. Malzemesini alayım da gel de bir tatlı çorba pişirdirdi babam. Rahmetlik.
Dokuymuş ince.
Yok. Kaynıyor çünkü.
Siz çok diyorsunuz da ama.
Tuzunu da at Ayşe.
Ne oldu orada?
Yeter mi?
Hı.
Kotar şengesi bakmadı kısmı.
İçerken görüşelim. Can dostlarım, kazanlar kuruldu.
Ben vereyim mi?
İmmanı teyzenizin hayatına. Buyurun gelin. Burnumuzdan gele gele bir çorba içelim. Her daim burnumuzdan geliyor ya vallahi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanına koyuyor şuna.
Şöyle döndürür. Şöyle soğusun seninki annene.
Hı?
Seninki torpilli olsun, soğusun seninki.
Ne yapacağım?
Cıncık kasya.
Ne oldu Mehmet?
Nereye indiriyor?
Bugün gitmedin aşağılara.
Dursun evde.
Şimdi şu an neren ağrıyor?
Mehmet nasıl balık varmış.
Her tarafım.
Ev sahiplerimiz geldi mi?
Şuramda bir amca şey.
Ev sahipleri.
Ekrem gillerinde geziyor evde.
Şoförün bekledim.
Bu onu bir salsan.
Can dostlarım, çeşit yengem hasta.
Ağrı kesicidaydın yengem. Ağrı kesicidaydın diyorum.
Onu anla diyorlar.
Sevil tutmasan harikası.
Armin, Armin, C, E. Benim baba.
Evde de iyice de kan yandım deli mi sanki oturacağım şey diyeceğim diye sıcak.
Dertlinin başından derdiyası olmazmış. Bizimki de o hesap.
Yaralıya pek konar sinek bilmiyorum.
Fuziye bacınızın sesi yok. Hasta bu. Şeker yükselmiş.
Ben de hastayım. Sevil'in dünyasının can dostları hepinize selamlar. Sesim ne bir hoş bugün iyi diyelim.
Şekeri çıkkınmış.
Ya bundan hastalandı bana.
Şekerim yüksek. Herif gelsin işten de doktora gideceğim.
Herkes.
Şekerimi bir ölçtüreyim.
Verin çocuklara da.
Makinemin pili bitmiş.
İyi var ya.
Ölçemiyorum. Makinenin pili bitmiş.
Ben de yiyorum.
Yine pil olsa bilirim yüksek düşük olduğunu.
Anam hemen pisi dolandı o ya.
Size diyor değil mi ben?
Yok ya, ta dün akşam.
<laughs>
Ta dün akşam bir hoşu.
Kamera açık anne.
Annem hayır.
Dün akşamdan.
Armin gel oyun oynayalım.
Onu gördü bak hele.
Çık.
Dolmayı da sabah mı doldurdun?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Demirci koyun ünlü çorbası bu.
Bizim aşuremiz bu.
Tatlı çorba sonradan piyasaya çıktı. Tatlı çorbayı ben getirdim koya.
Aynen öyle oldu. Demirci koya da.
Demirci koya ben adet ettim tatlı çorbayı.
Kote'yi de ben.
Ondan sonra boynuz kulağa geçti.
Kote'yi de Sevil'den belledik.
O da benden gördü işte.
Orada mı gördü?
He.
Ankara'da gördüm.
He.
Buna vardıydım. Komşular Çorumlu. He, bir kote diyormuşlar.
Şu çocukları alın da şey bardak.
Yiyorum yiyorum bir hoşuma gidiyor. Bu kote ne diyor? Soğusun anne.
Şunları verin çocuklara.
Kız alırlar kız.
Dur alırlar soğusun da.
Annem bir an önce içsinler diyor. Anne bir içecekler.
Mehmet tabağını bardağını şuraya çek oğlum. Kalk gel.
İçeceğim mi?
İçer niye içmesin?
İçmeyeceğim diyor.
İçer.
İçmeyecek mi?
İçer önünü boğma.
Bilmez herhal o çorbayı. Bilin mi bu çorbayı?
<laughs> Çocuk üzümlü çorba.
Şimdi aşı çorbası olur mu?
He.
Tatlı olur.
O tatlı çorba mı sandıydın?
Aşure çorbası şifa niyetine din için.
1, 2, 3.
Aysel ya geliyor nereye geliyor? Aysel nene.
Aradın mı Aysel'ini?
Aramadım daha. Film çekecek, çekecek dedi.
3, S.
He.
Geliyor ki.
Geliyormuş ha.
Tamam. Anne şunlar kime koyuyor?
Al.
Şunu.
Mama.
Sevdası.
Mama.
Sevdaya oldu bu.
Mama. Mama.
Lan nereye gitti Ayşe?
Dur bakalım.
Annem.
Nereye gidiyor bak?
Niye açıyorsun?
Huzurunu aldı nereye gidiyor? Şu yanına gidiyor.
He. Şu yanına gidiyormuş dur.
İstir. Antalma evi. Anne. Asfaltta bir tarafa gidiyor.
Böyle de cingillerimizle gezerdik eskiden.
Kapı kapı davudurduk.
Kapı kapı davıtırdık.
Al Armin.
Bunu da Sevda bacıma koyuyorum. İşten gelir az sonra tarladan.
Armin bak.
Ciğerim bacım ben.
Ciğerim bacım yeter miyim annene?
Yeter ya.
Buradan mı alacak anneni?
Armin bak.
Ne vereyim?
Tamam bu onun.
Deyin ona zaten.
Şu
Şunu ona da koy bakayım bir de.
kime götüreceğim? Doldurayım mı? Torpillü mü koyayım normal mi?
Rukiye kız da koyuyor onu koy.
Koy işte.
Ha.
Onlara da telefonu aç gelip götürsünler.
Burada bir aşure pişirmiş Ruzi'ye.
Güzel miydi?
He. Bir tencere içtik ortaya koyduk vallahi. Nasıl içtik?
Hep fulya işte.
Kim pişirmiş?
Oluyor teyze. Söyle ben sana.
Aysel abla.
Annemin ayağı mı ağrıyordu?
He.
Şu da Urgaya bacının.
Bura geldiği gün mü?
Anne şuna.
Ne kız? Aşure.
Bura gel.
Bugün getirmişler kız.
Nereye?
Şuna da mı koyuyorum?
Çorba içelim gel. Çorba içelim gel. Telefon çıkmıyor da çocuk salacaktım.
Anne şuna kime koyayım?
Onu da kime mi? Şu Nuriye'ye koy. O bize getirdiydi.
Kayısını az koydum. Eşki diyor yenge çok kayısı o.
Üzüm tatlıdır.
He, üzümünü çok koyduk.
Kız anne Mehmet'e ne oluyor?
Bir sene şey kaynarmış evde.
Sevdin mi Mehmet'i?
Bir sene şey kaynarmış içmeyen evde.
Şu da Nuriye komşunun.
İş kazancı, beti bereketi, ekmeğin, yemeğin bir şey olmazmış.
Şunu da biz içeceğiz, he? Tamam iyi, tamam. İmmanene kimseye öcücü çıkarma, bunu biz içeceğimiz. Ayşe şöyle etmiş.
He.
Amanım Mehmet'e diyor kız bakalım.
He, Mehmet işi gitti.
Ben de Abdurrahman'ın geldiği gün pişirdiydim.
Seninki de iyiydi. Azıcık tuzu kıtıdı.
Biz diyor tuzlu, bu da tuzlu kıt diyor.
Kız tuzlu diyelidir.
Tuzu kıtıdı.
Ben de pişirmedim de.
Ben de Allah nasip ederse yarın.
Seninkini de ayırdıydım. Dolaba koydum, katışa koydum, eşkimiş döktüm valla.
Tatlı mı yapacaksın sen de?
Düşmez kaselerinizi alın kızım. Çitinge sen oturduğun yerde mi içeceksin?
Yo ben şuraya ineceğim.
Sevil.
Ona oturacak.
Anne, ebeğinkinden ver kızım kalk.
Tatlı mı pişireceksin sen?
Ben yarın pişiriyorum tatlı. Malzeme aldım geldim.
Sana da getirme.
Ben mi getireceğim?
Getirme.
Onlar benim ciğerimin başı.
Nasıl getirme olmaz?
Nasıl getirmeye yormuş. Yalan kız, hep de listedesiniz.
Çeşidinki de bir tatlıydı ya inşallah gitmiş.
Nasıl iyiydi?
Ben bir mesaj yazacağım Sultan'a.
Çişir.
Beni niye seçtiniz diye.
Bana içsin diye koymuş kız oraya.
Ben şu ne?
Oraya sarmış bana.
Al.
Şu ne? Mehmet içiyor musun sen?
Bir mesaj yazayım da çişi de verdiniz Ayşe'ye verdiniz Anıya bana diyeceğim.
Benim ne? Ne?
Beni koydun de.
Yere koy oturun yere yere.
Otur yere.
Buradan da duyurdu çeşit
Tadına
Aleyküm selam Aysel
görümce
bakalım içinde sıvı
ebe.
Sultan.
var.
Ayağın nerede hep diken?
Yengeni seçtiniz çorbaya.
Bacakların nerede diken? Bak hele.
Açlık mı çişmez?
Al. Al.
Ebiyan çorbasını ver. Bildin mi? Aysel Ebiyankini de ver.
Ben içmem, ben içmem.
Niye?
Abo, niye içmen Aysel nene?
Bilmem, çek kolunu.
Mehmet çek kolunu.
Çekil.
Ah. Yok.
Kaç dakika oldu Ayşe yenge?